Uzak Şehir 38. Bölüm 2. tanıtımı yayınlandı ve tansiyon bu kez zirveye ulaştı. Her sahnede gizlenen mesajlar, yaklaşan büyük yüzleşmenin sinyallerini veriyor. Nare'nin sessizliği bu defa fırtına öncesi bir sessizlik gibi. Şahin'in gözlerinde ise hem korku hem umut var. Tanıtımın ilk anlarında geçmişin yankıları hissediliyor. Nare'nin artık susmayacağım ifadesi, uzun zamandır beklenen bir itirafın habercisi olabilir. Şahin ise bir seçim yapmak zorunda, kalbini mi dinleyecek, yoksa vicdanını mı? Cihan yine karanlık planlarıyla sahnede. Onun her adımı, diğer karakterleri bir satranç tahtasında sıkıştırıyor. Özellikle son sahnede Ecmel'e söylediği o cümle, gerçekleri saklamak seni kurtarmaz, dizinin geleceği için çok şey söylüyor. Tanıtımın sonunda kısa ama sarsıcı bir sahne var, bir çığlık, bir sessizlik ve ardından kararan ekran. İşte tam orada izleyici, 38. bölümde büyük bir kırılmanın yaşanacağını anlıyor. Bu fragman, dizinin en çarpıcı dönüm noktalarından birine işaret ediyor. Aşk, ihanet, intikam ve yüzleşme hepsi tek bir çizgide buluşuyor.